İzmir'de, henüz dört aylıkken, S M A, tip bir teşhisi koyulan ve tedavisi için gerekli olan iki milyon dört yüz bin euro düzenlenen kampanya ile toplanan Rüzgar bebeğin tedavisi, Almanya'daki Ulm Üniversite Hastanesi'nde başlandı. on altı aylık Rüzgar'ın tedavisi üç ay sürecek. Bornova ilçesinde yaşayan İbrahim, kırk bir ve Gülistan, yirmi sekiz, Çiçek çiftinin üçüncü çocukları Rüzgar Samet Çiçek, S M A tip bir hastalığıyla mücadele ediyor. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları ve Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde henüz dört aylıkken S M A tip bir teşhisi koyulan ve hastalığının gün geçtikçe ilerlemesiyle yoğun bakımda gözetim altında tutulmaya başlanan Rüzgar bebeğin Almanya'da tedavi olması için yardım kampanyası başlatıldı. Valilik izniyle Ocak ayında başlatılan kampanya ile tedavi için gerekli olan iki milyon dört yüz bin euro toplandı. Para, Rüzgar bebeğin tedavi göreceği Almanya'daki Ulm Üniversite Hastanesi'nin hesabına yatırıldı. Fizik tedavi de görecek gerekli izinlerin ardından Çiçek ailesi, yirmi bir Eylül'de Almanya'nın Ulm kentine gitti. Rüzgar'ın tedavisine de Ulm Üniversite Hastanesi'nde başlandı. Rüzgar'a, Zolgensma adlı ilaç çarşamba günü verildi. Rüzgar'ın hastanedeki tedavisinin yaklaşık üç ay süreceği, ilaç bitimi sonrası fizik tedavi de göreceği belirtildi. İlaç sonrası durumu G Ö Z L E M L E N E C E K, oğlu Rüzgar'ın yaşama tutunması için uzun süredir eşiyle birlikte mücadele veren İbrahim Çiçek, kendilerine destek olan herkese teşekkür etti. Çiçek, Rüzgar'ın hayata tutunması için bizlere çok insan destek oldu. Onların destekleriyle Almanya'ya geldik ve Rüzgar'ın tedavisine başlandı. Bu süreçte bizlere destek olan herkesten Allah razı olsun. Rüzgar'a ilk ilaç verildi. Şimdi doktorlar durumunu gözlemleyecek. Rüzgar gibi bu hastalıkla mücadele eden tüm çocuklara Allah şifa versin, dedi.